Hollanda turnuvada şu an tabii ki tatmin etti mi futbol olarak çok emin değilim ama baktığın zaman yine turnuvada önleri açık, grubu lider tamamladılar. Çapraz eşleşmede onlar da Amerika Birleşik Devletleri ile karşılaşacaklar.
Evet.
Hiçbir şey yapmadan çeyrek finale kadar geldiler desem hayır haksızlık ediyorsun der misin?
Evet, aslında birçok ülke için söylenebilir. Hollanda'yı da hani Amerika'ya geçti gözüyle bakıyorsun. Ben de öyle bakıyorum. Hani direkt çeyrek finalde gibi gözüyle bakıyoruz. Bence de İngiltere-Senegal eşleşmesine göre daha belirgin bir eşleşme. Hollanda-Amerika.
Tabii favorisi olan bir eşleşme.
Evet, daha belirgin. İngiltere Hollanda'dan daha iyi takım ama Senegal daha sert bir rakip.
Hı hı.
O yüzden Hollanda'yı sanki çeyrek finalde görebiliriz gibi geliyor. Ya Arjantin için belki de Arjantin maçını da bir önden konuşuruz.
Geçelim Arjantin maçına da istiyorsan.
Eğer şey yolunda giderse Arjantin'le çeyrek finalde buluşma ihtimalleri var.
Hı hı.
Yani Arjantin buradan lider devam ederse bir çeyrek finalde buluşma ihtimalleri var. O maç çok enteresan olur. Bayağı taktik savaşına dönüşür. Çok ufak detayların sonucu belirleyeceği bir maç olabilir. Ya Hollanda dediğim gibi çok yani şu anda keyif veren kaç tane ülke var? Yani Fransa'da Mbappe çıkar. Çok durağan bir oyun mesela. Mbappe kişisel becerisiyle bir göz zevki veriyor. Belki Brezilya ayrı tutarız. Brezilya hep bir hücum şeyi var, isteği var.
Tabii.
Yani böyle favori takımlar arasında bakıyorum şöyle.
Aktifler bir de. Atıyor, yiyor.
Portekiz de hareketli bir oyun oynuyor.
Bir kaoslar, gerginlikler. Portekiz'in de evet doğru söylüyorsun.
Portekiz, Brezilya, İspanya hatta bayağı ayırmak lazım.
İspanya keza.
İspanya hakikaten ne olursa olsun o oyun ezberini hiç bozmuyor. Onun dışında herkes zaten kendi yapabileceği oyun neyse oyun tercih ediyor. Hollanda'da yapabileceği oyun. Ben hazır böyle mis gibi stoperleri bulmuşum. Yani Timber'ı, Ake'si, Van Dijk'ı. Ben bunları bir çakılı oynatayım. İki tane kanat bek. Zaten alan vermem. Bir şekilde Gakpo'yla, Depay'la, direkt hücumlarla sonuca giderim düşüncesi var. İşte bir de Bergwijn falan da bekliyor kenarda.
Hı hı.
Yani o yüzden silahları da var. Direkt hücuma ideal silahları da var. Şimdiden merak ediyorum Arjantin çeyrek finale olursa tabii ama burada her şeyden önce Arjantin Polonya'ya geçmesi lazım. Ne diyorsun, ne olur maç?
Yani <clears throat> bazı takımlar var Arjantin'de onlardan biri. Geçmek zorunda. Çünkü ilk maçtan sonra nasıl bir infial oldu? Bunu hep beraber gördük. Bir de baktığın zaman anlamsız bir istek var insanlarda. Messi Dünya Kupası'nı kazansın diye. O kadar çok yıldız var ki. Yani biraz böyle saha dışından başladım tabii. Yani bilmiyorum, bence sanki işin dinamikleri de Messi'nin bir şekilde en azından bir çeyrek final. İşte son 16 zaten saymıyorum orayı da. Çeyrek finale, yarı finale gelirse böyle herkesin mutlu olacağı bir senaryo görüyoruz ama yani bilmiyorum, Arjantin çok umut veriyor mu geleceğe dair?
Evet.
Beklenti anlamında bir şeyler var mı? Sadece Messi üzerinden dönen bir hikaye gibi. Hep Messi'yi konuşuyoruz. Messi, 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 Messi. Takım arkadaşları bile yani aynı şeyleri söylüyorlar. İşte biz bu turnuvada Messi için varız falan ama ben uzun vadeli görmüyorum yani eğer fikrimi de soruyorsan. Tabii gruptan çıkabilirler. Suudi Arabistan tokadından sonra biraz sallandılar. Kendilerine geldiler. Bu maçta tam anlamıyla biz evet buradayız maçı olarak görüyorum ama kazanabilirler mi?
Yani dilerim kazanamazlar. <laughs> Yani ben Brezilya'yı tuttuğum için.
Öyle mi? Sen antipati mi oluştu?
Ya ben çok küçükken de böyle ablamla hep şey yapar, PlayStation oynardık. O Arjantin alırdı, ben Brezilya alırdım.
<laughs>
Çok böyle gereksiz Arjantin romantizmi benim çok canımı sıkıyor. Yani Arjantin, Arjantin, Arjantin yani tabii şey biraz can sıkıcı.
Sen de ters tepmiş. Ters tepmiş.
Neden mesela 32 takım var. Herkes böyle Arjantin aman Messi alsın, Messi'nin turnuvası bilmem ne falan.
Evet.
Bu biraz antipatik geliyor bana.
Olabilir.
O yüzden de Suudi Arabistan kaybettiklerinde açıkçası sevindim yani. Burada gizlemeyeceğim bunu.
<laughs> Ya Arjantin evet çok bir lezzetli oyunu yok açıkçası. Ve kadro olarak da bence Messi'nin yakaladığı en iyi kadro ama Arjantin'i baz alırsak en iyi kadro.
Hı hı.
Yani genel olarak en iyi kadrolardan bir tanesi değil.
E tabii az önce saydık İngiltere'yi, Brezilya'yı bahsettik.
Tabii hatta Hollanda'da bile olsa Messi'nin daha çok şansı vardı.
Öyle mi? Bak enteresan yorum.
Bence öyle.
Hollanda.
Hollanda.
Hollanda kadrosunu daha mı önde görüyorsun Arjantin'e göre?
Hollanda'da mesela Messi Gakpo yaptın. Diğer her şey bütün hatlar aynı. Şansı daha yüksek olurdu.
E tabii.
Savunma hattı, kanat bekleri daha güçlü. Orta sahaları da daha iyi. De Jong var. Klaassen falan var.
Doğru. Frenkie var orada. Doğru söylüyorsun.
Daha iyi. Yani şey geçtim. Yani Fransa'yı, Brezilya'yı, İngiltere'yi geçtim. Hollanda bile hani Messi için daha iyi bir takım olabilirdi. Ama Arjantin özelinde baz alırsak her şey yani bazı mevkilerde hiç adam yoktu yani Dünya Kupalarında. Ya orta sahasızdı, ya kalecisizdi, ya beksiz, stopersiz.
Bir ara ya kalecisiz de, beksiz de. Heinz oynadı değil mi bir ara? Sol beki falan atıyorlardı onu.
Stopersiz. Bir ara uzun bir süre orta sahasız. Yani 8 numarası yok. Bir Lucho Gonzalez vardı hatırlarsan.
<laughs> Evet. 40'a kadar.
Onun dışında kimse hani hakikaten bu adam tam orta saha. Hani Veronlardan sonra hiç böyle dengeli bir keşke Messi mesela o kadrolarda olsaymış Almeida'lı Veron'lu ama işte öyle denk getiremiyorsun.
Boş kaldı. Evet.
Ama bu Arjantin diğer Arjantinlere göre daha dengeli. Ama tabii kullanabilirsen. Mesela Enzo Fernandez diye bir oyuncu var. Daha yeni başvurdular ona ve çocuk süre alır almaz şahane bir gol attı. Muhtemelen bu maçta da 11 olacaktır Enzo.
Hı hı.
İşte De Paul köreldi biraz Atletico Madrid'de ki Atletico Madrid köreltici bir kulübe dönüştü. Bir ara yükselten bir kulüptü. Yani fizik olarak işte Arda Turan'ın gittiği dönemle Atletico Madrid bir yıl geçtikten sonraki seviyesi çok farklıydı fizik olarak.
Hı hı.
Ama şimdi çok o durağan oyunu çok böyle bu tip yetenekli oyuncuları biraz köreltiyor. Felix, De Paul hepsi bir geri gitti yani bu konuda.
Hı hı.
Ama Arjantin'in diğer Arjantin'e göre dediğim gibi biraz daha derinliği var. Yani Messi için Messi kazanacaksa Dünya Kupası'nı bu kadro yine ideal.
Bir de Messi Dünya Kupası'nı kazanamadığında veya her başarısızlığında biz kadroyu konuşacak mıyız? Yani senden sebep demiyorum bu arada bunu.
Hı hı.
Sözüm meclisten <laughs> dışarı diyeyim bunu.
Bu arada benim öyle bir kendi adıma söyleyeyim.
Yani mesela <clears throat> bu birazcık şeye dönüştü.
Bence zaten öyle bir challenge'a gerek yok Messi'ye.
Aha.
Yani illa Messi Dünya Kupası'nı kazanacak.
Evet ben de işte aynı noktadayım. Yani neden Messi Dünya Kupası'nı kazanıyor? Dünyada tek Süperstar olup da Dünya Kupası'nı kazanmayan kişi Messi mi?
Yani evet, bir de takımla alakalı şeyler. Yani çok büyük süperstarlar vardı. Dünya Kupası bile görmedi işte Litmanen gibi falan ülkesinden sebeple.
Mesela.
Nasıl Litmanen de zorla Dünya Kupası mı götürsün tek başına? Yani o yüzden Messi'den bu beklentiye girmek de yani Messi için de haksızlık. Dediğim gibi diğer ülkeler için de haksızlık. Sanki böyle tüm hikaye Messi'nin Dünya Kupası kazanmakmış gibi bakmak da diğer ülkelere.
Biraz öyle baktık ama bu Dünya Kupası'na. Çünkü son Dünya Kupası diye.
Evet. İşte ama bu da bu challenge yüzünden. İşte Maradona aldıysa senin de alman lazım. Ya aradan kaç yıl geçmiş? 30.
Ya bence burada asıl sorun Maradona ile Messi'yi kıyaslamak ya. Yani ben <clears throat> gerek var mı ona bilmiyorum.
İşte o kıyas için de ayrı zamanlar.
Maradona bence fersah fersah önünde ya.
Ya Maradona ya oyun olarak zaten çok kıyaslayamam. Messi çok daha fazla izledik.
Fark. Evet.
Maradona'nı sonradan izledik. Yani 90 dakikalarını ben hani benim canlı izlediğim maç sadece 94 canlı derken yani statta değil de 94 Dünya Kupası'ndan sonra zaten men edildi.
Küçük kupleleri bile bence kıyasla öne geçiriyor. Canlı izledim bu arada. Yo yo, anladım. Hı hı.
O Yunanistan maçında izlemiştim. Sadece ona yetiştim. Önceki önemli maçlarını sonradan hani izledik 90 dakika. Tabii ki Maradona'nın bir takımdaki ağırlığı, gösterişli oyunu, yani saha dışındaki karakteri falan biraz daha bence insanlar hani işte o Arjantin'de İngiltere karşısında maçı kazandırması, o işte gerilim varken iki ülke arasında.
Hı hı.
Yani bu tip hikayeler yarattığı için insanlar hakkında daha farklı bir noktada. Messi daha futbolcu yani işte sadece futbol tarafında var. Ama dönemler çok ayrı. Oyun tarzları da bence ayrı. Messi <laughs> yani <laughs> o yüzden ya böyle bir challenge'a da gerek yok da Messi boşuna belki bu kadar baskı altında kalmasa daha başarılı olurdu Arjantin'de.
Maradona Messi mi? Falan diyor şu an. Bence de gerek yok. Maradona'ya da ayıp bu challenge zaten. Ya. Ona bakmak gerekirse. Son olarak diğer gruptaki diğer maçı da konuşalım tekrar.
Yani Polonya Arjantin maçı onu hani sıkı maç geçecek.
Polonya. Hı hı.
Polonya Suudi Arabistan'a karşı bile böyle tutucu oynadı.
Hı hı.
Yani topu Suudi Arabistan'a bıraktı. Zaten bunu maçtan sonra Szczesny röportajında söyledi. Baktı ki Suudi Arabistan toplu oynuyor, biz de bıraktık yani. <laughs> Bıraktık, direkt hücumlara yöneldik diyor. Öyle bir formasyon. Muhtemelen Arjantin maçı da öyle geçecektir.
Etkisiz hale getirdiler ama.
Biraz böyle aynen kapalı oynayacaktır Polonya. İyi maç olacak.
Bitiriyorum o zaman. Çekirdekçi tayfaya ağzına sağlık.
Tamamdır.
Beni de konuk ettiniz burada. <laughs> Turnuva esnasında böyle zaman zaman rotasyonlar yaşanabiliyor.
Senin de ağzına sağlık.
Çekirdekçi tayfanın sevgili Mustafa Demirtaş'la sonuna geldik. Hepinize bol gollü geçen diyelim. Hep öyle söylüyor ya spikerler. Neden onu da anlamıyorum bu arada program kapanışında.
Sen de her şeye itiraz ediyorsun.
Edeceğim ama ya. Belki 2.5 alt oynuyorlar maçlara.
<laughs>
Niye spiker o maçın 2.5 üstü olmasını istiyor?
Tamam da bahis oynar mısın? Futbol düşüneceğiz. <laughs>
Olsun. Yani buradan da bu arkadaşlara sistemimizi sunalım. Ben belki 2.5 alt oynadım. Kimse kimsenin...
Belli sensiz olmuşsun.
<laughs> Aynen.
Altına. Niye bol gol bekliyorsun?
Aynen.
Niye bol gol bekliyorsun kardeşim?
2.5 altı kasayı bastık belki.
Yani ilk yarı 0 demişim.
<laughs> Niye gol istiyorsun? Çok teşekkürler Mustafa Demirtaş. Programı kapatıyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Hoşça kal.